Ziyaretinizden dolayı gerçekten yeşil
24 saat ayaktayız.
Ya öyle yani, ben sana söyleyeyim mi?
Vallahi.
Yani geri taraf
Yeni dönemde kendisine başarılar diliyoruz. Her zaman bizlerin sorun ve sıkıntılarını dinleyen, aynı zamanda bizim mahallelerde esnaflar da var. Başkanımız bunun için de yıllardır mücadele veren bir başkan, kıymetli bir başkanımız, sevdiğimiz bir başkanımız. Bugün bizleri ağırladı. Muhtarlarım ve şahsım adına kendine çok teşekkür ederim. Yeni döneminde hayırlı olmasını diliyorum Sayın Başkanım.
Tabii ki bugün biraz zamların peş peşe gelmesi, esnafı ve sanatkarı bırakın bütün milleti köylüsünde, çiftçisinden, esnafından, oturanında herkesi zora sokulduğu bir dönemde geçiyoruz. Bir mücadele ettik işte, evlerde 150 kilowattı, onu çok bastırdık. Biz bütün esnafı da dahil edilsin dedik. Ama biz en azından 500 kilowatt istedik. Yani en azından 500 kilowatt. Hadi akaryakıta geldiği zaman her şeye geliyor. Elektriğe geldiği zaman her şeye, doğal gaza geldiği zaman. Cumhurbaşkanımızdan ricamız şu. Bu vatandaşın, sokağın sesini artık duyması lazım. Bu millet 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında devamlı durmuştur. Halen de durmaya devam ediyor. Ama vatandaşın sesini duyması lazım. Çünkü şunu söyleyeyim. Karnı doyuramazsanız bir milletin karnı doyuran mutlu edemezsiniz. Hiçbir şey değil. Söylemeyle şunu yaptım, bunu yaptım değil. İnsanların karnı doyuracaksın. Bu cumhuriyet bizim, bu ülke bizim. Bunun için hepimiz mücadele edeceğiz. Ezanımıza, bayrağımıza, toprağımıza, göz dikene karşısında olacağız ama diğer tarafta da esnafın sıkıntısını mutlaka beraber çözmemiz lazım. Bunu yukarıya taşımamız lazım. Özellikle milletvekillerine bunu aktarmamız lazım. Milletvekilleri de bunu cesaretle yukarıya götürmeleri lazım.